Selamlar, merhabalar. <clears throat> Tüm Fenerbahçelileri tebrik ederim. Basketbol maçını kazandılar. 2-0 yaptılar durumu seride. Öncelikle şunu söyleyeyim ben. Basketboldan anlamam. Yani neredeyse hiç anlamam diyebilirim. Yalnız az çok matematik yapmak istiyorum. Fenerbahçe gerçekten basketbol takımı olarak çok güçlü bir takım. Yani Avrupa'da şampiyon oldu. Belki de dünyanın en büyük takımlarından biri diyebiliriz. Yani sadece Fenerbahçe'yle yarışabilecek NBA takımları vardır belki diye düşünüyorum. Her neyse. İkinci maçta Beşiktaş 10'dan fazla fark yemezse ya da Fenerbahçe 10'dan fazla fark atamazsa bu akşam Beşiktaş kupayı alır gibi bir video çektim ben. Bilenler bilir. Az önceki maçta 8 fark attı Fenerbahçe basketbol takımı Beşiktaş'a. Yani bu kadar favori gösterilen bir takımın kazandığı büyük bir fark değil bu. Yani 8 fark çok büyük değil. Onu da ben söyleyeyim. Sonuçta kendi sahanda oynuyorsun ve ağır favorisin. Yani ondan fazla fark atman lazım. Hatta en az 20 sayı fark atman lazım falan diye düşünüyorum. Yani ikinci maçta bile olsa. Ve ben buna dayanarak üçüncü maçta, yani cumartesi günü Beşiktaş'ın sahasındaki maçta Beşiktaş'ın taraftarının önünde, işte çarşı grubunun önünde, belki Goodfellas var mı bilmiyorum. Birçok taraftar grubu var. Beşiktaşlar var. Yani taraftar grubunda olmasa bile Beşiktaşlar var. Beşiktaşlar vardır. Yani cumartesi günü ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Fenerbahçe'nin sahasındaki fark 8 fark aman aman bir fark değildir. Ve ben basketboldan hiç anlamasam bile cumartesi günü veya cumartesi <laughs> akşam ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Altını da çizerek söylüyorum. Basketboldan anlamam. Basketbol bilmem. Sadece matematik yapıyorum. Tabii şöyle bir durum söz konusu olabilir. Belki Fenerbahçe yedeklerle çıkmıştır. As oyuncularını oynatmamıştır belki falan. Bilmiyorum. Hani Diğer maçlara az futbolcuları, az <laughs> basketbolcuları falan saklamıştır. Tabii bunu bilemeyiz. Göreceğiz. Bakalım. Valla videoyu sonlandırırken ben şunu da söyleyeyim de. Aslında bu konuyla alakalı benim ayrı bir video çekmem lazım da uykum da geldiği için. Ya bazen yayınlarda geliyorlar. Hani bu bir tane bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil, beş tane değil, 10 tane değil, 15 tane değil. Yani hangi takımlısın, hangi takımlısın? Yani aslında ya bunlar beni kızdırmak istiyor. Belki canlı yayınlarda ağzım bozdurmak istiyor ya da ban yememi istiyor ya da belki de sadece eğlencesine yapıyorlar. Yani eğlenmek istiyorlar belki de. Yani benim Beşiktaşlı olduğumu herkes biliyor. Yani bu soruyu soranlar da biliyor. Bir ara belki bunlarla alakalı konuşuruz. Neyse. Selamlar.